Evet arkadaşlar, bugün çakma Minecraft oynayacağız. Şimdi abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi bölüme geçelim. İlk önce taş, şey kazacağız, odun kazacağız. Hemen şöyle kazalım odunlarımızı. Ev yapacağız odunlarla. Bir şeyler yapacağız. Bu ağzı tam kırmaya gerek yok çünkü bu karakterin boyu çok kısa yani e, ben bir kez kere girdim. Bundan sonrasını kıramayacak. Kırıldı. Bundan sonrası olmasın almazsam rahat edemem. Bu alta blok koyması çok zor. Onun için böyle kalan odunları kırmayacağım. Hemen şunları kıralım. Öyle odunlar kırmaya hiç gerek yok. Şöyle birazcık gezelim. Bu burada başladı. Çeki alalım. Lazım olur. Çiçeki aldık. Aldığım şeyi bulursak hiç sorunumuz olmaz. Ölüyorum ama inek saldırıyor mu? İnek saldırıyor mu? İnek saldırıyor mu be? İnek saldırıyor. Saldırıya uğradık. Hı, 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 hı. Sonunda öldürdük. Hemen birazcık odun kazıyım. Birazcık daha. Şöyle birazcık odun kazalım. Ay. Odunlarımız geldi iyice. Kayda bakayım. Kayıt devam ediyormuş. Arada bir öyle unutuyorum kaydı açmayı. Öyle oynuyorum. Şuralarda maden vardı. Şöyle gidelim. İlk önce bir odunlar çevirelim şunları. Şöyle.
Şöyle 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 şöyle. E tamamdır. Bunları alalım şimdi. Hop hop. altmış tanecik oldu. Şimdi madeni bulalım. Ama ilk önce crafting table. Ee, direkt saldırmıyordu inşallah bu ay. Tamam, bakmak istedim. Hemen pat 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 pat. Şimdi hemen şöyle hemen şunu atalım gitsin. Aya hadi. Hah, uzağa attık bu sefer. Şimdi tekrar koyalım şunu. Hemen pat pat pat. Şunu al. Pat pat pat. Şunu da al. Şöyle. Hemen çalışma masamızı da alalım. Nasıl oyunu veriyor. Çünkü kırmızı yaptım. Kırmızı yaptım. Kırmızı yaptım oyunda. Kırmızı yönetiyor. Çok saçma. Normalde aynı, sadece beyaz, sadece bas, sadece bir renk olması lazımdı ama hangi renk olduğuna karıştırmadı. Şimdi karıştırıyor kırmızı. Ay, örümcek saldırıyor musun? Ama ben öldürürüm seni yine. Hadi öl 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 öl. Ya ben niye buluştum buna? Hop hop hop. İki vuruyoruz bu tahtayı baltayla. Şimdi bu ne? Çok tatlı. Çok küçük. Öldürdük gitti. Artık yok. Kayıt bulmuş. Şimdi hemen devam edelim. Birinci bölüm. Hemen Odun alacağız yine. Almaya gerek yok. Ben burada maden görmüştüm ya. Maden olmazsa da taş var. Burada ya. Dediğimiz şey taştır zaten. Taşlarımızı kazalım. Altı tane kazsak yeter. Şaka şaka. Bize on dört tane lazım. Taş balta, taş kazma, taş fırın. Şöyle on dört tane toplayalım bir. Hemen şöyle, çünkü acıktık da fırın yapmamız lazım. Oldu mu? on tane oldu. Hemen şimdi kazalım. Kazıyoruz. Şimdi oldu. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi hemen şöyle fırınımızı yapalım. Hop. Şunu al. Bunu burada koymak istemiyorum şimdi. Söyle söyle söyle. Sat sat. Tamam. Tamam söyle şimdi. Şimdi çubukumuzu alacağız. Şöyle çubuku da hemen hop hop. Voltamızı da yaptık. Tamamdır. Bunlar artık gerek yok. Şöyle atayım. Şunu da şöyle atayım. Tam. Hemen crafting table'a kıralım. Daha ben yapmayla uğraşmak istemiyorum. Şimdi tavuk suku öldürelim. Canımız gitti. Şuradan kömür kazalım. Şöyle kazıyoruz. Kömür bulmak bu oyunda yani çok çıkmıyor kömür. Madene çok girmeye gerek yok. Her oyunda olduğu gibi girmeye gerek var. Oyunu öyle bitirmek istiyorsanız.
Burası ne ya? Burası bir değişik ama. Gördüm buraya. Hadi balta. Park. Park. Benim oynadığımda bir altın balta vardı. Çok hızlı kırıyordum. Ne güzel, onu özledim. Çok hızlı, çok fazla vuruyordu. Pardon. Şu demiri de alayım. Tamam. İki dakika bir şey deneyeceğim. Hop hop. Hop. Yok, yanlış yaptık. Hop. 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 Tamam. Denedim. Elimdeyken etrafımı etrafımı aydınlatıyor mu? Mu diye baktım da aydınlatmıyormuş. Bu yünler zaten bir işime yaramayacak. Şöyle koyayım yol yaparken. Koyunu zaten artık et için öldürüyoruz. İlk bölümden bu kadar yet yap yani yeter bu kadar. Ama dışarı çıkalım bir. Blok koyması çok zor. Ama geldik. Oh, oh. Oh, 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 öldürüyor beni. Bu baltayı yapmasak çok az vuruyordu. Altı, üç, iki, dört, üç vuruyor sanırım. İki bile iyidir. Oh!
İyi ki inmişiz bu arada, demir bulduk. Çok güzel oldu bu. Hemen kazalım. Daha üç tane mi? Aynen üç demir daha lazım. Bu araya girmeyeceğim. Elmas bulacak olsam bile oraya girerim de şimdi. Nereden baksam orada demir falan çıkmaz. Çıksa da zaten orada hani çıkmak zor olacaktı. Ben öyle yerlere girmiyorum Minecraft'ta. Burada da girmem. Şimdi çıkıyoruz. Oh! Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Hayır, hayır, hayır. Evet arkadaşlar, ben yine durdurmuşum, unuttum. Reklam gelmişti çünkü. Şimdi hemen videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bitti. Herkese bay bay.